Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
on yedi Ekim iki bin on sekizde hayata gözlerini kapatan Bahaettin Karakoç vefatının dördüncü yılında, on sekiz Ekim iki bin on dokuzda yaşama veda eden Nuri Pakdil ise vefatının üçüncü yılında memleketleri Kahramanmaraş'ta anılıyor. Türk Edebiyatı'nın önemli isimleri merhum Bahaettin Karakoç ile Nuri Pakdil'i yakınları anlattı.
Çocukluğumuzdan bugüne kadar, yani ölümüne kadar babam sevgi dolu, yüreğinde herkese karşı, tabiatta var olan bitkilere, çiçeklere, hayvanlara ve özellikle insanlara karşı büyük sevgisi vardı. Annem tabii buna kızar, sinirlenir. Bahattin, şu çocuklara biraz kız falan derdi. Babam kızmış olurdu ama arkasından jest ve mimikleri, gülücükler dağıtırdı. Ve biz anlardık ki zaten babam bize kızmıyor. Yani annemin o görevini yerine getirmek için e, biraz hırpalamaya çalışırdı. Herkese karşı olumlu e, bir duyguya sahipti ve hep bardağın dolu tarafını görür, şefkatle onlara yaklaşır ve onları iyi ahlaklı, iyi bir e, insan olarak yetişmesi için elinden gelen hiçbir şey esirgemezdi. Babam böyleydi. Belki e, tabii edebiyata küçük yaşlarda başladığı için Allah'a vermiş olduğu bir söz var. Allah'ım, ben iyi bir şair olacağım. Zaman içerisinde herkes beni tanıyacak. Ama her yaptığım işte senin için yapacağım, Allah için yapacağım demişti. Ve babam gerçekten de ölümünün son gününe kadar Allah için çalıştı. Ve ölümünden birkaç saat öncesine yoğun bakımda olmasına rağmen hala kitap, yeni kitaplar çıkarma peşindeydi.
Nuri abimiz Maraş'a geldiği zaman e, bizde kalırdı. Bahçede, özellikle yazın gelirdi zaten. Havuz başında otururduk, sohbet ederdik. Yedi güzel adamı biz bizim evin bahçesinde, havuz başında toplardık. Ben çok genç olmama rağmen babam ısrar ederdi bana, oğlum illa git yat, vakit çok geç oldu derdi. Ama ben onların sohbetine doyamazdım. Yedi güzel adamın sohbetini ben gece saat ikilere, iki buçuklara kadar hayran hayran dinlerdim. Yani şimdi çok büyük bir şans bir kere böyle bir kişiyle akraba olmak. Ee, müthiş bir şans. Ee, her yerde övgüyle ondan bahsedilmesi, e, her yerde rahmetle anılması e, gayet tabii ki bizi onurlandırıyor. Yani bunun e, üstüne bir şey söyleyemem. Çok çok zevkli bir şey bu.
Bir tik vardı, göz kırpardı Nuri abi. Çok sık göz kırpardı. Evet, nur içinde yatsın. Babama da söylerdim, oğlum kim geldi derdi babam. Geldi derdim, <laughs> babam gülerdi. Nuri abinin adını nerede görürsem göreyim çocukluğuma gidiyor. Çok duygulanıyorum. Onun isminin böyle yollarda, köprülerde, tünellerde, kütüphanelerde yaşatılması, okullarda yaşatılması gerçekten çok gurur verici bir şey.
Nuri abinin eserleri, edebiyat, din, dil, toplum ve diğer e, çalışmalarındaki işte Medine ve özellikle Kudüs, Mekke ve özellikle Cezayir gibi vurguların arka planda genetik kodları var.
Türkiye insan için Nuri Pakdil'in bıraktığı ses çok önemli bir sestir. Hatta İslam coğrafyası için bu ses önemli bir sestir. O seste özür dileyici bir tavır yoktur. Son derece kendinden emin, son derece umutlu, umutsuzluğa da kapı aralamamıştır çünkü. Son derece umutlu ve uzun yürüyüşte olduğu bilincini hiç yitirmeyen, daima uzun yürüyüşte olduğunu hisseden, ifade eden ve bunu bir tavır dili halinde ortaya koyan uzun yürüyüşçüdür Nuri Pakdil. Bu uzun yürüyüşçüye rahmet olsun diyelim.